Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl sıfırdan edit yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olup beğenmeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. İlk öncelikle hemen şöyle göstereyim. Şu reklam gibi olmasın da <laughs> Eksen, bakın ya Eksen'e ya da beIN Sports gibi sayfalara girin. Oradan bir tane golün ekran kaydını alın arkadaşlar. Ben Benfica Liverpool maçını aldım. Ondan sonra bunu CapCut'a ekliyoruz. Şimdi bunu klibe çevirmemiz gerekli. Bu yüzden şimdi bu videoyu ekledikten sonra alta ses kapatayım. Formata basın ve 9.16'yı seçin. Böyle bir şey oluştu. İşte bak ben kornerden itibaren yapacağım. Keseyim oraya kadar. Pardon. Evet, şurası. Şimdi ben bunu büyütüyorum. Bu şekilde yapıyorum ve yukarıdaki elmas işaretine basın bak. Şurada bir işaret var, görüyor musunuz? Ona basın. Şimdi burada tutuyorum ya. Bakın. Bir daha bastım, buraya çektim. Ve böyle oluyor bakın. Buraya doğru geliyor kamera. Ay, şimdi hep bu adamı şöyle takip ettireceğim. Şuraya gelsin bakın, tam vuruyor. Top geliyor bak, şuraya çektim. Tam gol olduğu yer. Pardon, şöyle. Bakalım şimdi nasıl bir şey oldu. Şimdi editte karışıklık olmaması için bunu renderlayacağız. Bunu renderladıktan sonra tekrardan CapCut'ta bunu açıyoruz arkadaşlar. Hemen yüklensin, ben geliyorum. Render'ımızı aldık. Şimdi ben kolay bir edit göstereceğim için şimdi hemen göstereceğim size. Efektler, video efektleri. Trend değil, temele gelin. Bir saniye bulayım hemen. Kenar pırıltısı. Bunu şeye koyacağım ben. Golden sonra tabii bu size kalmış. Nasıl yapmak istiyorsanız editinizi. Bakalım bir. Şuradan gol oluyor. İzleyin. Şura. Bu arada önceki video render'ın kalitesi olmuş. YouTube'dan onu 1080p olarak ekran kaydalın ve renderlarken CapCut'tan 2.4K 60 kare hızından çekerseniz daha iyi olur. Bu bazı telefonlarda olmuyor arkadaşlar. Şimdi sebebini de söyleyeceğim. Galiba 2,4K olması için 6 GB RAM olması lazım. Ben böyle biliyorum. Neyse, devam edelim. Buraya koyduk. Tam gol olduğu yeri şuradan keseceğim. Ve ben buraya filtreler Şu S işareti B var ya, kar ormanı seçeceğim. Fullleyeceğim bunu. Evet, bir saniye. Efektler. Tamamdır. Şimdi yakınlaştırayım. Kesiyoruz şuradan. Pardon, çok büyük yaptım. Daha küçük bir şekilde. Bu şekilde 0,5. İki tane elmas işaretini koyuyoruz ve en baştakine gelip ayarla, parlaklığı full, kontrast fullleyin, keskinliği fullleyin. Pozlama size kalmış. Ben de fullledim. İşte normal boyutu alalım, izleyelim. Bu şekilde o arkadaşlar. Bir dakika. Aa dur. Efekt kısa. Onu bir uzatayım. Bu arada şu an birazcık kalitesiz oldu. Ben renderını bir de YouTube'dan 1080p almamışım. O yüzden biraz kalitesiz ama siz benim dediğim gibi yaparsanız daha yüksek kalitede alabilirsiniz. Futbol kliplerine erişmek için Discord hesabımıza gelebilirsiniz. Bugünlük dediğim, ben bugün 4 video atmayı planlıyorum. Hadi inşallah atarız. İzlenmeler çok düştü, o yüzden daha çok video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.